Burkina Faso'da Bayraktar TB2 rüzgarı. 3000 militan ülkenin en büyük askeri birliğine saldırdı. Türkler hazırlanıyor. Türk filosu Kobra, Ege Denizi'nde görev yapan Türk donanmasına bağlandı. Ermenistan'dan sansasyonel açıklama. Azerbaycan 31 köyü iade etmeli. Azerbaycan, 200 saatlik bir operasyon gerekecek. Tajani, Fidan'la görüşmesine ilişkin paylaşımda bulundu. İngiltere'den Yunanistan'a son dakika golü. Arkadaşlar selamünaleyküm. Dünya ve Türk basınından derlediğimiz Türkiye haberleriyle karşınızdayız. Burkina Faso'da 3000 militan ülkenin en büyük askeri birliğine saldırdı. Saldırılar Burkina Faso'nun daha önce Türkiye'den aldığı Bayraktar TB2 insansız araçlarıyla püskürtüldü. Rus medyasının haberine göre birliğin ele geçirilmesini Bayraktar TB2'ler önledi. Burkina Faso Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada, Soum eyaletinde yaklaşık 400 teröristin başarılı bir şekilde ortadan kaldırıldığı bildirildi. Bakanlığa göre yaklaşık 3000 militan Dijipo kentindeki bir askeri birliği ele geçirmeye çalıştı. Şiddetli bir çatışma sırasında askerler en az 400 saldırganı etkisiz hale getirmeyi başardı. Çatışmada Bayraktar TB2 insansız hava araçları kullanıldı ve militanları vurarak hayatta kalanları geri çekilmeye zorladı. Askeri birliğe yapılan saldırının sorumluluğunu El-Kaide ile bağlantılı bir grup olan Jamaat Nusrat el-İslam Val Muslimin üstlendi. Örgütten yapılan açıklamada militanların Burkina Faso Silahlı Kuvvetleri'ni ele geçirmeyi başardığı iddia edildi. Ancak resmi kaynaklar bu iddiaları yalanladı. Olay Bayraktar TB2'nin bölgede devam eden terör tehdidinin ve Burkina Faso Silahlı Kuvvetleri'nin terörist gruplarla mücadeledeki etkinliğinin altını çizmektedir. Yunan basını Türkiye'nin Doğu Akdeniz'de sondaj faaliyetlerine hazırlık çalışmaları yaptığını ve bu nedenle Kobra amblemli Türk filosunun Ege Denizi'nde görev yapan Türk donanmasına bağlandığını yazdı. Haber şöyle devam ediyor. Cengiz Topel Hava Üssü şu anda Ege Denizi'nde Yunan pilotların karıştığı olayların ve ihlallerin çoğunda sorumlu olan, kanadında Kobra amblemi bulunan Türk F-16'larına ev sahipliği yapmaktadır. Bu uçakların özellikle de saldırgan filonun Türk donanmasına devredilmesi, Türklerin Atina'ya mavi vatanı dayatmak için hazırlandığını açıkça göstermektedir. Erdoğan yönetimindeki Ankara nerede ve nasıl olursa olsun genişlemeyi durdurmayacak ve direnişle karşılaşmazsa bunu yapmaya devam edecektir. Bunu bilmekte fayda var. Bu filo hem Yunan Hava Kuvvetleri'nin ileri karakollarını hem de Skyros'taki hava savunma üssünü hedef alarak Orta ve Kuzey Ege Denizi'nin daha geniş bir alanı için münhasır sorumluluğa sahiptir. Bu filo Yunanistan ve Türkiye arasındaki herhangi bir savaş senaryosunda kilit rol oynayacaktır ve pilotları şu anda Türk donanması ile işbirliği içinde adalardaki savaş gemilerimizi ve hava alanlarımızı hedef alan özel bir eğitim almaktadır. Bu filodaki Türk pilotlar en savaşçı pilotlar olarak görülüyor ve zaman zaman şiddetli hava savaşlarından kazalara kadar birçok hava olayına neden oldular. Sonuç olarak Türk Hava Kuvvetleri'nin yönü Ege'dedir. Çünkü Türk Hava Kuvvetleri üslerinin ve altyapısının büyük kısmı Yunanistan'ın batısına ve Doğu Akdeniz'e doğru yönlendirilmiştir ve Mavi Vatanı korumak için Ege adalarını ve Kıbrıs'ı hedef almaktadır. Türkiye ayrıca KC-135 uçaklarıyla savaş uçaklarına havada yakıt ikmali yapma kabiliyetine de sahiptir. Erdoğan'ın Yunanistan'la üçüncü taraflar olmadan sözde iyi ilişkiler kurma çağrısında bulunarak Doğu Akdeniz'de sondaj faaliyetleri yürütmeye hazırlandıklarını ve bu nedenle tüm planlarını bu amaca göre ayarladıklarını gösteriyor. Yaz sonrası ve 2024 baharına kadar olan dönem muhtemelen bölgemiz için 1974'ten bu yana en sıcak dönem olacak. Türk saldırganlığının tezahürü için iki olası alan olduğunu hatırlayalım. Doğu Akdeniz ve Libya Denizi. Bu alanların her ikisinde de Erdoğan'ın geçmişte Doğu Akdeniz'de yaptığı gibi sondaj gemilerini göndermesinin muhtemel olduğuna inanıyoruz ifadelerine yer verildi. Ermenistan Parlamentosu Başkanı Alen Simonyan, Azerbaycan'a yönelik saçma bir iddiayla gündeme geldi. Azerbaycan medyasının haberine göre daha önce yaptığı açıklamalarla dikkatleri üzerine çekmeyi başaran Meclis Başkanı bu kez iddialarına bir yenisini daha ekledi. Simonyan'ın iddiasına göre Azerbaycan 31 köyü Ermenistan'a iade etmek zorunda kalacak. Simonyan, Azeriler 4 köyü bizden almaktan bahsediyor ancak ya tamamen ya da kısmen onların işgali altında olan 31 köyümüz var. Şimdi bu 31 köy hakkında da konuşmak zorundayız dedi. Eğer toprakların iadesinden bahsediyorsak Ermenistan kendi imzasıyla devlet olarak varlığına son vermeli ve sadece 8 köyü değil, tüm topraklarını Azerbaycan'a teslim etmeli. Simonyan ya tarih bilmiyor ya da onların yazdığı tarihe çok fazla inanıyor. Bu da bizim yorumumuz olsun. Batı Azerbaycan toplumu Ermenistan Parlamentosu Başkanı Alen Simonyan'ın Ermenistan'ın 31 köyünün Azerbaycan tarafından tamamen veya kısmen işgal edildiği iddiasıyla ilgili saçma ve iftira niteliğindeki açıklamalarını kınadı. Topluluğun yaptığı açıklamada Ermeni yetkililerin bu tür asılsız açıklamaları Bakü ile barış anlaşması imzalama konusundaki isteksizliğini bir kez daha gösteriyor. Ermenistan böylece dikkatleri Azerbaycan'ın 8 köyünü işgal ettiği gerçeğinden uzaklaştırmaya çalışıyor. Azerbaycanlıların dönüşüne ilişkin boş konuşmalar yerine Ermeni yetkililerin somut adımlar atması ve toplumla diyalog başlatması gerekiyor denildi. Siyaset bilimci Natik Miri de yaptığı açıklamada Azerbaycan'ın bugün Ermenistan topraklarında anklav haline gelmiş köyleri var. Buradaki temel soru bu toprakların neden Ermenistan toprağı olarak kabul edilen topraklardan geçerek Azerbaycan köylerine gittiğidir. Bu nasıl gerçekleşti? Bu sorunun cevabının bulunması gerekiyor. Bunun için özel hukuki belgeler gerekiyor. Nikol Paşinyan sınırların 1975-1991 haritaları çerçevesinde belirlenmesini istiyor. Hiç kimse 1989 yılında Azerbaycan Bakanlar Kurulu düzeyinde Ermenistan'a Gazah'ta bazı mera arazilerinin teklif edildiğini unutmamıştır. Bu süresiz bir kiralama değil, geçici bir kiralamaydı. O zaman Kazak halkı ayağa kalktı. Bakanlar Sovyet yetkilisinin arabasını devirdi ve ateşe verdi. Azerbaycan'da herkes bunu hatırlıyor.
Bu topraklar Ermenistan'a kiralandıktan sonra bizim topraklarımızın çoğu anklav haline geldi. Bu belgelerin bulunması ve çıkarılması gerekiyor. Eğer topraklar bize iade edilirse biz de otomatik olarak topraklarımızı alırız. Bu aynı zamanda Nikol Paşinyan'ın toprak değişimi bahanesini de ortadan kaldırır, dedi. Azerbaycan 44 günlük savaşta tek taraflı olarak somut kararlar almak ve bu süreci ilerletmek için adımlar atmak zorunda kaldı diyen siyaset bilimci, 10 Kasım belgesinin 4. maddesinde yasa dışı Ermeni Silahlı Kuvvetleri'nin Karabağ'dan çekilmesi konusu var ki bunu yapmadılar. Şimdiye kadar Ermenistan yönetimi hiçbir konuya açık olmadı. Olaylar bir kez daha gösteriyor ki Azerbaycan'ın birkaç saatlik bir askeri operasyona ihtiyacı var. Yani uluslararası hukukun meşru müdafaa ve işgal altındaki toprakların kurtarılmasına ilişkin hükümleri kullanılarak 2-3 saatlik bir askeri operasyonla bu topraklar Azerbaycan sınırlarına geri döndürülebilir. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, İspanya'nın Barcelona kentinde İtalya Başbakan Yardımcısı ve Dışişleri Bakanı Antonio Tajani ve İspanya Dışişleri Bakanı Jose Manuel Albares'le görüştü. İtalya Başbakan Yardımcısı ve Dışişleri Bakanı Antonio Tajani, Barcelona'da yapılan Akdeniz için Birlik 8. Bölgesel Forumu'nda Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'la görüşmesine ilişkin X platformunda bir paylaşımda bulundu. Tajani, Türk Bakan Hakan Fidan'la mükemmel bir görüş alışverişi yaptık. İtalya ve Türkiye bölgede barış ve istikrar hedefi doğrultusunda işbirliği yapmak istiyor. Gerilimin azaltılmasını teşvik etmek ve çatışmanın yayılmasını önlemek için birlikte çalışmaya devam edeceğiz ifadesini kullandı. Bu arada İtalya Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan yazılı açıklamada Tajani Fidan görüşmesine dair şu ifadeler yer aldı. Türkiye Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'la görüşmede askeri operasyonların tüm gücüyle yeniden başlaması halinde Gazze'deki insani durumun ve yerinden edilmiş kişilerin durumunun daha kötüleşebileceğine dair güçlü endişeler ortaya çıkmıştır. Bu nedenle insani araların daha uzun süreli, yapısal ve tekrar eden bir halde olması için çabaların birleştirilmesi önemlidir. İngiltere Başbakanı Rishi Sunak'ın Mitsotakis'le görüşmesini iptal etmesi Atina'da soğuk duş etkisi yarattı. İngiltere'de bulunan Yunanistan Başbakanı Kyriakos Mitsotakis'le İngiltere Başbakanı Rishi Sunak arasında yapılması planlanan görüşmeye sadece saatler kala iptal edilmesi Yunanistan'da tepkilere neden oldu. Mitsotakis, İngiltere Başbakanı Rishi Sunak'la görüşmesinin iptal edilmesinden duyduğu rahatsızlığı dile getirdi. Mitsotakis, İngiltere Başbakanı'nın planlanan toplantımızı gerçekleşmesine saatler kala iptal etmesinden duyduğum üzüntüyü ifade ediyorum. Yunanistan ve İngiltere geleneksel dostluk bağlarıyla birleşiyor ve ikili ilişkilerimizin çerçevesi son derece geniş, dedi. İngiliz hükümeti Sunak'la Mitsotakis arasındaki görüşmenin iptalini doğrulayarak İngiliz hükümetinin Başbakan Yardımcısının Yunanistan Başbakanı ile görüşeceğini kaydetti. Sunak'ın Mitsotakis'le bugün için planlanan görüşmesini iptal kararı Yunan kamuoyunda geniş yer tutarken hem iktidar hem de muhalefet partileri karara tepki gösterdi. Yunan Çözümü Partisi bu iptal yaşanırken İngiltere'nin Türkiye ile savunma anlaşması imzalamış olmasını da eleştirdi. Yapılan yazılı açıklamada Mitsotakis halihazırda İngiltere'deyken İngiltere Başbakanı Sunak'ın Mitsotakis'le görüşmeyi reddetmesi egemen devletlere değil muz cumhuriyetlerine yakışır, akıl almaz ve benzeri görülmemiş bir tarihtir ifadesi yer aldı. İngiltere ile Türkiye arasında 23 Kasım'da savunma işbirliği niyet beyanı imzalanmasına dikkat çekilen açıklamada, Anlaşmayı İngiliz Savunma Bakanı'nın kendisi coşkulu yorumlarla duyurdu ifadesi kullanıldı. Yunanistan Hükümet Sözcüsü Pavlos Marinakis, Sky TV'ye yaptığı açıklamada alışılmış bir durum değil, önceden benzer bir uygulama olmuş mu diye araştırıyoruz, bulamıyoruz dedi. Günün önemli gelişmelerini aktardık. Tekrar görüşmek üzere, hoşçakalın.